Evet, Ambarlı Kavşağı saat 6'ya 6 geçiyor. Cumartesi 28, 29 Pazar, 30 Ağustos Pazartesi. 3 günde 3 gün tur olacak. Biraz sonra buradan Hadımköy, HT18 ve 418'i binmek için bekliyoruz. <laughs> Umarım 153'e hiçbirisini şikayet etmeyiz. Bugünkü turun adı Keçi Turu. Keçi sütü alma Hadımköy. Tahmini olarak da bir zaten ulaşım falan düşünüyorum. Yani yorgunluk olmaması gerekiyor. Cumartesi akşam saat 9'dan sonra Boğaz turu var. Keçi turunu da 30 kilometre civarlarında bitmesini tahmin ediyorum. Tahmin olarak da saat 12 civarlarında, 12'den önce 12'den sonra keçi turu biter. Ben dinlenirim. Akşam 9'dan sonra gibi Boğaz turu için olayı patlatırız. Sonrasında duruma göre bakarız, konuşuruz. 3 gün 3 tur. Hadi bakalım, hayırlısı. Ersin. Ersin günaydın oğlum. 11'e 10 var. Buradan kilometreyi sıfırladık. Sabahleyin 6'da konuştuğumuz gibi keçi sütü parkuru turu başlamıştır. Saat 11'e 10 var. Haritalarımız, navigasyonlarımız hazır. Akşama da görüşürüz. Tur bitince görüşürüz. Evet, keçi turundayız. Geldik. Devam ediyoruz. Enişteme selamlar olsun. Bir ihtimal şu ağaçların orada bir keçi sütü muhabbeti turu var. Gamsız hayat. Kolay gelsin. Saat 11'i 8 geçiyor. 2 kilometre. Süte niyet ettik. Süt alacağız diye. Sütleri mayalamışlar. Peynir aldım yarım kilo. Ortalama peynir kilosu 50 kilo ama ben 20 lira verdim. Şapkamızı değiştirdik.
Bu tarafa gideceğiz. Yani şu an baktığınız yere gideceğiz. Yolu tekrar döneceğiz. Arkamızda böyle yol var. Halamlara gitmem gerekiyor. Buradan bir kestirmeye çıktık. Şurada görüyoruz. Şurada bir ihtimal keçicinin nerede olduğu. Yani şurası. Şurası. Şuralarda bir yerde kalıyor keçici. Saat 11'i 27 geçiyor. 2,5 kilometre yol yaptık. Dediğimiz gibi halamlara, eniştemlere gidiyorum. Bayrağı ve kavun. Biraz sonra kafası kopacak ve yiyeceğiz. Bir dilim keser misin abi? 2020 yılında hanımla buradan karpuz yemiştik. Dedim ki halamlara gidiyorum şu anda. Eli boş gitmeyeyim. Onlara bir kavun mavun götüreyim. Keçi peyniri var şu anda. Onları da aldım da abi. Oradan da biraz saniye sonra ben bunu montaj keserim. Evet. Evet abi, şöyle bir alayım abi. Şunu sıyıracağım mı abi? Vallahi herhalde çekiyor. Çekiyor mu? Çekmiyor. Bak bak.
Lokum.
Bak. Suları damlıyor. Teşekkür ediyorum. Çok şükür.
Abi seni kenara bulmasın.
Bakıyor da gelmiyor. Ulan kaldıracağımıza yatırdık çocuğu be. Allah cezanızı vermesin. Kızım.